Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Öykü Zeynep seksek oynayacakmış. Öykü Zeynep bekle beni. Acele etme. Şimdi arkadaşlar Öykü Zeynep seksek oynayacak. Her gittiği yerde bir bebeği var. Onları kazanmak için düzgün gitmesi gerekiyor. Öykü gitti bile, beni beklemedi. <laughs> Öykü Zeynep şimdi al bakalım. Evet, ilk bebeğini aldı. Ver bana. Ver. Aferin sana. Şimdi 6'ya gidiyorsun. 6'ya, evet, tek ayaklan ama. Tek ayak. Şimdi çift ayak. Evet. Şimdi tavşan bebeğini alacak Öykü. Tavşan bebeğini de al bakalım Öykü. Aferin sana. Arkadaşlar Öykü Zeynep tavşan bebeğiyle Alive bebeğini aldı. Biz bunun adını Cicciobello koymuştuk. Şimdi Haribo'lara geldi Öykü Zeynep. Ve 9 Haribo'larını aldı Öykü Zeynep. Aferin sana. Bitti. Şimdi geri gitmen gerekiyor ama. 9'dan geri gitmen gerekiyor. Şimdi ben burada duruyorum. Sen aynı şekilde dön arkanı, dön yüzünü, dön. Hayır, öyle geri değil. Tekrar oradan buraya geleceksin. Hadi bakalım gel. Aferin. Şimdi 6, 4, 5, 3, 2, 1. Ama çift ayakla yaptın. Tekrar gideceksin Öykü Zeynep başa. Şimdi tek ayak. Şimdi çift ayak. Şimdi tek ayak. Şimdi çift ayak. Evet. Tek. Tek. <laughs> Tek ve bitti. Aferin Öykü Zeynep sana. Çok güzel yaptın sekseki. Biz çocukken bunu çok oynardık biliyor musun Öykü Zeynep? Nereden biliyorsun? <laughs> Yalancı seni, bilmiyorsun, öğrendin. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öykü Zeynep Diyarları. Görüşürüz.